Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben bir konu bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Tabii ki.
Cengiz Hocam. Hocam ben size bundan iki yıl önce Instagram'dan mesaj atmıştım. Belki hatırlamışsınızdır. Ama hocam çok oldu.
Bilemiyorum. Olabilir.
İki yıl oldu. Ben size üniversite zamanımda okuduğum zaman mesaj atmıştım hocam.
Evet.
Ee, ben şu an İzmir'de oturuyorum.
Hı hı.
Ee, e, siz de bana hocam İzmir'de Ayhan Çağlayan diye hocam bir tane
Hı hı. Evet.
şey e, ya, e, doktor hocam önermiştiniz. Sonra ben o sonra ben hocam oraya gittim işte üniversite yıllarımda. Orada üç buçuk ay falan mı ne hocam e, terapi gördüm. Orada işte aynı sizin dediğiniz gibi bu bu e, çalışmaları yaptım. Hocam ben e, benim sorun sorun yaşadığım şey, ben şu an yüzde mesela elli, yüzde kırk beş hocam mesela sokağa e, çıkıp hocam herhangi birine soru e, ya sorabilirim ama hocam benim hep böyle bir e, cümleye başlarken ben ilk hocam harfi e, ya söyleyemiyorum hocam. İlk harfi hocam böyle söylemekte çok e, ya zorlanıyorum. Onun bir çıkarma yöntemi var mıdır hocam?
Evet, evet. İşte bahsettiğim biraz buydu. Ee, şimdi burada ya modifikasyon tekniği eklenmesi lazım. Yani şimdi siz duyarsızlaşmayı e, iyi bir şekilde kavradığınızı ve rahat olduğunuzu söylüyorsunuz, değil mi? Çekinmiyorsunuz insanların yanında kekelemekten.
Yok. Hayır.
E, artık kekemeliği de kabul etmişsiniz. Ama buna ek olarak bir de teknikleri eklenmesi lazım. Belki modifikasyon, yani e, şimdi anladığım kadarıyla biraz blok gibiydi takılmalarınız. Yani çıkmıyor kelime, sıkışıyor.
Evet, yok.
Bilmiyorum, boyun kaslarınızı görmedim ama bir gerilme oluyor mu kaslarınızda?
Evet, geriliyor.
Ee, hı hı. O zaman blokları ya modifikasyon yapıp işte e, bunları tekrarlara çevirebilmeniz. Yani işte Ayhan diyecekken şu an benim sesim geliyor mu? Görüntüm geliyor mu?
Evet.
Heh, tamam.
Geliyor hocam gayet iyi.
Siz dondunuz da tamam. Dondunuz da bir an korktum. Tamam.
Ee, şeyi söylüyordum. Ayhan diyecekken hani A şeklinde kalın, kaldınız ya blokta. Orada mesela A, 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 Ayhan diye te-, bunu tekrara çevirebilirsiniz.
Evet.
Bu da kullanılabilen bir yöntem. Dediğim gibi bu daha akıcı olmanızı sağlar. Yine aynı şekilde akıcılığı şekillendirme yöntemi de var. Ee, bunda da daha yumuşak ve yavaş bir şekilde kelimeye daha yumuşak başlayarak o blokların şiddetini azaltabiliyorsunuz.
Evet.
Ee, yani duyarsızlaşmanın yanında bu tekniklerin de olması e, çok daha akıcı olmanıza yardımcı olacaktır. O yüzden bence teknikleri de Hı.
Hocam ben evet. Ben bundan bir ay önce Yusuf arkadaşlarımla bir modifikasyon tekniği kullanmaya başladım.
Evet.
O da uzatma. Onun bana çok faydası oldu.
Uzatma.
Yani şu an konuşmakta da ku- kullanıyorum ama işte dediğim gibi ilk e, bir kelimenin ilk harfini çıkarmakta zorlanıyorum.
Evet. Çok güzel.
İşte onun, onun da üstüne gitmek lazım. Artık onu da çalışarak yapacağım dediğiniz şeyleri kullanarak.
Evet. Evet, evet. Dediğim gibi yani o akıcılığı şekillendirmeyi de deneyebilirsin. Daha kelimenin hani ilk harfini böyle daha silik çıkararak, varla yok arası böyle. İşte kalem, kalem diyeceksen kalem.
Evet.
Sanki böyle H varmış gibi başında. Daha yumuşak bir şekilde çıkarmaya çalışırsan, yani bir denersin hangisi sana geliyor ya da bir terapistten yardım almak istersen onunla çalışırsın. Ee, o belki daha iyi belirler bunu. Ona göre ya da kendin deneyerek hangisi sana iyi geliyorsa o çalışmaları yapabilirsin.
Ben de bir soru sorabilir miyim Yusuf?
Tamam hocam.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Rica